Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ee, saygıdeğer izleyicilerimiz, Ramazan e, ayı programının e, ikincisi de sizlerle e, birlikteyiz. E, bu programımızda e, oruç ve e, eğitim e, konusunu e, inşallah e, anlatmaya çalışacağız, işlemeye çalışacağız. E, değerli kardeşlerimiz, e, Ramazan ayı, e, oruç e, Müslümanlar için bir eğitimdir. Aynı zamanda ruhun e, eğitimi, e, nefsin terbiyesi, tezkiyesi e, açısından e, Cenab-ı Allah'ın bir ikramıdır. Bizler ibadet amacıyla bunu yapıyoruz ama bu ibadetin e, çok yönlü e, kazanımları, e, maddi ve manevi ilahi ikramlarının e, söz konusu olduğunu da unutmayalım. Cenab-ı Allah kullarına bir şeyi emretmişse kullarının maslahatı, kullarının faydası söz konusudur. Bizler de Rabbimizin bütün emirlerine e, lebbeyk deriz ve tabi olmaya e, çalışırız, gayret gösteririz. E, kainatın ve insanın yaratılışının amacı zaten Allah'a kulluktur. E, ben insanları e, ve e, cinleri bana kulluk yapsınlar diye yarattım diyen Rabbimiz, yeri ve göğü de insanın hizmetine musahhar kılmıştır, hizmetine sunmuştur. E, kullarına da e, düşkün olan e, Rabbimiz e, kendisinin de kullarının da kendisine kulluğunun e, önem arz ettiğini e, muhtelif ayetlerde belirtmektedir e, kıymetli kardeşlerimiz. E, tüm ibadet e, hem dünya e, huzuruna hem de e, ahiret e, saadetine bizleri eriştirdiğine asla şüphemiz yoktur. E, biz e, İslam medeniyetine mensubuz ve mensubu bulunduğumuz medeniyeti e, öğrendiğimiz ve ihlasla iman ettiğimiz oranda aidiz ve onun gereklerine tabi olduğumuzu söyleyebiliriz. Değerli kardeşlerimiz, sahibimiz olan Allah'ı, önderimiz olan Hazreti Resulullah'ı, kitabımız olan Kur'an-ı Kerim'i, dinimiz olan İslam'ı, İslam'ın hayat nizamını ve aynı zamanda e, kıblemizi, namazlarımızı, oruçlarımızı e, tanımak, sevdirmek ve evlatlarımıza da tanıtmak ve sevdirmek bizim asli vazifelerimizdendir. Kul olma gereğimizdendir. Dolayısıyla bizler Ramazan ayını bir eğitim ayı olarak kabul ediyoruz ve bu eğitim öyle bir eğitimdir ki dört duvar arasında verilen eğitimden çok farklı. Cenab-ı Allah'ın Kur'an'ın vahyinin önünde diz çöküp Rabbimden gelen ilahi beyanlara kulak asıp gereklerine tabi olmak apayrı bir ilahi nimettir. Dolayısıyla birinci asli vazifemiz Kur'an'ımızı öğrenmek, Kur'an'ımızı okumak, Kur'an'ımızın içinde bizlerden bize sunulan ilahi beyanları e, bilmek ve e, evlatlarımıza, çocuklarımıza bunları tanıtmak, aynı zamanda gereğini de hayatımıza tatbik etmek olmalı kardeşlerimiz. E, bundan dolayı Yüce Rabbimiz tabi ey iman edenler, oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Umulur ki takvaya erersiniz. Bakara suresi yüz seksen üçüncü ayette. E, de, oruç ibadeti tevhid dininin ana şiarlarındandır. Bizden önceki ümmetlere de, yani geçmiş tarihlerde de bu orucun varlığından Rabbimiz bahsetmekte ve bir ibadet olarak bize de emrettiğini belirtmekte. Aynı zamanda korunma amacı, haramlardan, kusurlardan, günahlardan arınmak amacı, Rabbe derin bir saygıyla bağlı olmak amacını da bu ayeti kerimede belirtmiştir. Umulur ki e, takvaya da erişilir. Cenab-ı Allah bunu, bu orucu böyle bir ikram olarak bize sunduğu için biz de Rabbimizin belirttiği şekilde orucumuzu e, yaşamaya çalışacağız, tutmaya çalışacağız inşallah. E, kıymetli kardeşlerimiz, e, Ramazan ayı geldiğinde şunu unutmamalıyız. E, cennetin kapılarının açılacağı, cehennemin kapılarının kapanacağı, şeytanların da zincire vurulacağını e, Rabbimiz belirtmekte, Peygamber Efendimiz hadis-i şerifte e, belirtmektedir. E, burada e, özellikle e, Belirtilen husus şudur, e, kıymetli kardeşlerimiz, e, büyük ilahi ikramların, e, ilahi mükafatların olduğu e, bir e, ay olmasını bir fırsat e, bilmekte fayda vardır. E, yani e, Ramazan'ın gereklerine uyulduğu takdirde, Allah'ın emirlerine gereği gibi tabi olduğumuz takdirde şeytanın iflas edeceği, etkisiz hale geleceği, nefsin isteklerinin dizginleneceği, bu da haliyle cehennemden koruyup cennete götüreceği bir ibadet olarak ilahi bir ikrama dönüşmektedir. Bizler de bu beyanı ilahi bir fırsat bilip layık olma çabasını göstereceğiz inşallah. Kıymetli kardeşlerimiz, e, orucun Allah'a kulluğa bakan yönü var ki en büyük amaçlarından biri budur. Asıl Allah'a kulluk gereği olarak biz orucumuzu tutmaya çalışmaktayız. Tabii sosyal hayata bakan e, yönü vardır. Bunun yanında insanın şahsi ve nefsani yönüne bakan tarafı vardır. E, nefis eğitilmedi mi, dizginlenmedi mi azgınlaşır kıymetli kardeşlerimiz. Ve tabii ki e, ilahlık taslar. E, maalesef tarih içinde e, kendisini Rab ve ilah olarak insanlara sunan e, beşer, aciz insanların da biz e, varlığına şahidiz. E, nefis e, açlıkla terbiye edildi mi kendine gelir. E, bu yönüyle de e, bir eğitim aracı olarak da oruçtan üst düzeyde istifade edilmektedir kıymetli kardeşlerimiz. E, malumunuz e, e, bu yönüyle e, nefis e, Cenab-ı Allah e, nefsi aç bıraktığı zaman e, nefis Rabbine sen benim Rabbim, Rabbi Rahimimsin, ben ise senin aciz kulunum diye e, itirafta bulunmuştur. E, Cenab-ı Allah nefsin durumunu çok iyi bilir ve nefsin ihtiyacıdır oruç tutmak kıymetli kardeşlerimiz. Bu açıdan bizler hem kendimiz için hem evlatlarımız için orucumuzu tutalım. Öyle bir tutalım ki gerçekten de layıkıyla istifade ettiğimiz zaman çok yönlü güzelliklere vesile olacak. Çocuklarımızın eğitimine, ailedeki bağların kuvvetlenmesine vesile olacağına asla şüphe yoktur.
Oruçta ilahi emirlere üst düzeyde bir bağlılık ve saygı e, oluşmaktadır değerli kardeşlerimiz. İbadetlerin karşılığında kat kat fazlasıyla bir ilahi ikram bulunduğu için aynı zamanda oruç ahlakımızı da güzelleştirmektedir. Ve e, güzel ahlaktan mahrum bir eğitim insanı zeki bir şeytana döndürür. Cenab-ı Allah esirgesin. İşte o güzel ahlak Kur'an ahlakı kıymetli kardeşlerimiz ve e, Resulullah Efendimizin e, ahlakıdır aynı zamanda. Kıymetli kardeşlerimiz, adapsız yaşayan bir insan, insanlar arasında gerçekten de Rabbim esirgesin bir psikopata döner. Ölçü tanımaz, sınır tanımaz bir isyankara dönüşür. Aile içinde huzursuzluk çıkarır. Çalıştığı ortamlarda birlikte olduğu arkadaşlarının huzurunu kaçar, kaçırır. Ve aynı zamanda e, dizginlenmeyen nefis hoyratlaşır. Kırıcı, kaba ve sinirli davranacak bir karakter bozukluğu söz konusu olur. Bu açıdan e, Allah'ın emirlerine boyun bükmeyen, tabi olmayan insanlar kimi zaman esfele safilinlerden olur. Alçakların alçağına dönüşür. Cenab-ı Allah muhafaza etsin. Tabi biz bunu zaman zaman e, istemediğimiz halde ekranlarda bu faciaları haber olarak, cinayet haberleri olarak izlemekteyiz, duymaktayız. İşte Rabbimiz kendi kullarını en iyi şekilde tanıdığı için onların kulluk programını da Kur'an-ı Kerim ve Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetiyle beyan etmiştir. Ve Allah'ın Resulü vefat etmeden önce veda haccında aranıza iki şey bırakıyorum. Bunlara sımsıkı sarıldığınız müddetçe gaflete düşmezsiniz. Bu Kur'an-ı Kerim, Allah'ın kelamı ve benim sünnetim diye buyurmuşlardır sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli kardeşlerimiz, biz bu şiarlarımıza sımsıkı sarılacağız. Eğer bu şiarlarımızdan uzaklaşırsak bugün Rabbine sırtını döndüren ve onun mülkünde onu tanımayan müstekbirlerin, sömürgeci zalimlerin işgal ettikleri yerleri perişan ettiklerine şahidiz.
Bu zalimler bazen birbirlerine de saldırırken bu saldırıları gerçekten de ürkütücüdür, korkutucudur, çok acımasızdır. İşte bu tür e, çılgınlıklar ancak Cenab-ı Allah'ın nizamı olan İslam'a ve Kur'an'da beyan edilen ilahi hakikatlere teslimiyetle dizginlenir. Allah bizleri o zalimlerin şerrinden muhafaza eylesin, saflarımızı onlardan Kur'an'la, Resulullah Efendimizin sünnetiyle, İslam'la mutlaka farklılaştırmamız, ayırmamız lazım kıymetli kardeşlerimiz. Müslüman hiçbir zaman zalimlerle beraber olmaz ve zulmün karşısındadır, mazlumun da yanındadır. Evet, Cenab-ı Allah da yeryüzündeki mustazafları, mazlumları gerçekten iktidar sahibi yapmak istemektedir. Allah kullarına çok düşkündür kıymetli kardeşlerimiz ve bu düşkünlüğün bir nimetidir. Bize Kur'an'ı göndermiş ve bize bütün peygamberlerin imamı ve insanlığın önderi olan Hazreti Resulullah'ı seçmiştir kıymetli kardeşlerimiz. İşte biz bu değerlerimizi, bu şiarlarımızı öğrenip aynı zamanda sevgili yavrularımıza da öğretme vazifesine sahibiz. Ekranların, e, sosyal medyanın, özellikle e, bilgi çağının e, süratli değişim ve gelişimin olduğu, aynı zamanda algı ajanlığının da zirveye çıktığı günümüzde Rabbimizin gönderdiği ilahi hakikatler daha büyük bir kıymet ifade etmektedir değerli kardeşlerimiz. Tabii ki özellikle e, küreselleşen dünyada e, sosyal medya kanalıyla sınırların kaldırıldığı bir zamanda e, dizilerin, eğlence programlarının, e, oyunların e, ve e, muhtelif e, programların, senaryoların e, ifsat ettiği e, insanlığın e, bilgi kirliliğinin e, yaygınlaştığı e, böyle bir dönemde e, özellikle bizler kendi değer yargılarımızla, kendi hakikatlerimizle e, baş başa olmak ve e, kendimizi e, meydana gelen gelişmelerin olumsuzluklarından korumak, muhafaza etmek e, ve mümkünse Değişimin öncüleri olma çabası içerisinde olmalıyız kıymetli kardeşlerimiz. Ee, inançlı bir nesli e, yetiştirmek böyle bir dönemde ayrı bir tedbir, ayrı bir fedakarlık, ayrı bir plan ve program gerektirir. İşte Ramazan-ı Şerif'e, Şerif'te bulunduğumuz bu ayda zararın neresinde dönersek kârdır. Ee, e, aile fertlerimizle, özellikle anne ve babalar olarak daha nitelikli bir vakit geçirelim ve mümkün mertebe e, çocuklarımıza e, güzel medeniyetimizin, İslam'ın edeplerini, adaplarını öğretmek ve aynı zamanda e, Kur'an öğrenemeyen evlatlarımıza Kur'an öğretmek, e, kılacakları ibadetleri için öncelikle gerekli olan sureleri ezberlemek, anlamlarını öğrenme çabası içerisine girmek ve e, yapacağımız ibadetlerin e, şartlarını, e, ölçülerini, e, adaplarını en iyi şekilde öğretmeyi de bu Ramazan-ı Şerif'in programları içerisinde koymakta büyük fayda vardır. Çocuklarımıza daha ziyade e, bu ayda sevgili kardeşlerimiz e, Rabbimizi tanıtmak, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi tanıtmak, e, sahabe hayatları ki onlar Peygamber Efendimizin arkadaşlarıdırlar ve e, Peygamber Efendimizin yetiştirdiği sahabeler e, bizler için numune-i imtisaldır, örnektirler. Onları tanımak e, büyük önem arz eder. Ve tabii ki e, bunu da Ramazan'ın eğitimi içerisinde imkanların el verdiği ölçüde belli bir düzen dahilinde mutlaka bir Ramazan köşemiz olsun ve bir Ramazan programımız olsun. Bunu da aile içi bir istişare ile belirlersek inşallah daha çok bereketli bir Ramazan ayını geçirmiş olacağız. Herkesin bilmesi gereken farz-ı ayın olan ilimler vardır. Ee, özellikle imanın hakikatlerini, e, farz olan e, şiarlarımızı, e, ibadetlerimizin dusturlarını e, evlatlarımıza e, öğretip aynı zamanda kendi bilgilerimizi de bu ay içerisinde e, tazelersek e, büyük faydalar sağlayacaktır. Ayrıca sır ilmi dediğimiz iç dünyamızı aydınlatan güzel ahlak, e, tefekkür, e, tevekkül, sabır, şükür, ihlas, e, kanaatkarlık e, gibi e, bizim e, gönül dünyamızı aydınlatan e, kalp nazargâh-ı ilahidir. E, özellikle onu e, Cenab-ı Allah'ın rızası doğrultusunda e, bizler e, eğer eğitirsek kendimizi, e, kıymetli kardeşlerimiz, e, aynı zamanda e, gerçekten hayatımızda, dünya hayatımızda ve e, ahirette e, büyük nimetlere erişeceğimize asla şüphe yoktur. E, ve kıymetli kardeşlerimiz, e, özellikle e, kul hakkı, e, aynı zamanda e, anne baba hakkı dediğimiz ki e, kul hakkı içerisinde en önemli haklardan, e, bunun yanında e, sevgili yavrularımızın hakkını ve hukukunu da e, bilmemiz büyük önem arz eder. E, ve e, ev ortamında, e, Kur'an kursunda, medreselerde, e, imam hatiplerde, e, muhtelif yerlerde, yani neresi e, bizim öğrenmemize imkan tanıyorsa e, böyle ortamlarda mümkün mertebe e, bu Ramazan ayını bir eğitim ayına döndürmeye çalışalım inşallah. E, çift kanatlı bir yaşamın izzet ve şeref medeniyetine sahibiz. E, ve biz e, sadece dünyevi olana talip değiliz. E, biz Allah'ın rızasına talibiz değerli kardeşlerimiz. E, bu noktada üzerimize düşen e, görevi, özellikle bu Ramazan'ı bir eğitim ayına, bir öğrenim ayına döndürerek ki edineceğimiz bu bilgiler e, asla gereksiz bilgiler değildir. Yani e, çağımızda süratli bir bilgi değişimi var ve bilgilerin büyük bir kısmı gereksiz e, bilgilerdir. Rabbim bizleri bunu gereksiz bilgilerden muhafaza e, eylesin. Zaten ne zaman ki insanlar e, boş şeylere yönelmiş, ne zaman ki e, gereksiz bilgilere yönelmiş, e, dünya ehli yönetimleri e, insanları kendilerine örnek almışsa o zaman kendi intiharını gerçekleştirmiştir. E, nefis bazında, kişi bazında şahısların intiharı, toplum bazında, devlet bazında maalesef toplum ve devletin intiharı söz konusu olmuştur. Mesela Osmanlı bin yedi yüzlü yıllardan itibaren e, kendi ilahi hakikatine sırt döndürüp e, Batı'yı örnek almış ve batılı değerleri, Batı'nın eğitimini örnek aldığı için e, sağlam temelleri atılan Osmanlı üç yüz sene sonra maalesef e, dünyanın zalimlerine adeta yem olmuştur.
Ve e, dünya sömürge zihniyeti e, bugün de e, dünyanın hakimi olarak insanlara da e, bir huzur bırakmamaktadırlar. E, insanlar daha tedirgin bir halde yaşamaktadırlar. Oysa e, dünyanın önderliği ve liderliği Müslümanların elindeyken üç kıtadaki insanlar rahatlıkla bir e, diyalog, bir seyahat, e, bir kaynaşma ve dayanışma içinde bulunmaktaydılar. Ee, bizler de mümkün mertebe hem dünyevi ve hem uhrevi saadetimiz için önem arz eden e, kadim e, değerlerimizi, inancımızı, tarihimizi ve sünnete dayanan kültürümüzü, medeniyetimizi sevgili kardeşlerimiz e, sırtımızı döndürme değil yönümüzü çevirelim, öğrenelim bunları ve Cenab-ı Allah'ın vermiş olduğu akıl e, ilahi bir nurdur. Bunu e, ilahi beyana e, teslim edersek e, kalp nazargâh-ı ilahidir. Allah'ın rızasını gözetirsek e, bizler e, bu hususta e, insanlığa da, insanlık alemine de önder olacağız e, Allah'ın izniyle. Ee, özellikle nefsimizden ve ailemizden bu işe başlamamız büyük önem arz eder. Ee, emrolunduğunuz gibi dost doğru olun e, şiarına, ilahi beyanına tabiiz. E, dini Allah'a has kılmak zorundayız. Allah'ın istediği şekilde Allah'a iman etmek, biz Allah'ın dinine yardım edersek Allah'ın da bize yardım edeceğine asla şüphemiz yoktur. Ee, değerli kardeşlerimiz. Ve eğer biz bu hakikatlere yönelirsek Allah'ın izniyle düştüğümüz yerden de en güzel şekilde Rabbimizin yardımıyla kalkarız. Evet ve mazlum insanların da kurtuluş vesilesi oluruz. Ee, ümmet e, sömürgeci emperyalistlerin belasına düşmüştür kıymetli kardeşlerimiz. E, iş, e, işgalci zalimlerden çok çekti ve çekmektedir. E, aynı zamanda kıymetli kardeşlerimiz e, hep birlikte ümmetin içinde bulunduğu şartları da göz önünde bulundurarak e, Ramazan ayında e, özellikle e, helalleri, haramları bilip tembellikten uzaklaşıp Allah'a sığınıp e, dinde kardeş olup mazlumların umut vesilesi olması hususunda kendimizi mesul bilelim, kendimizi sorumlu bilelim. Maddi ve manevi gücümüzü işgalci, emperyalist sömürgecilerin e, inlerine dönmesi için, mekanlarına dönmesi için bizler e, Kardeşlik dayanışmamızı sağlamlaştırırsak e, mazlumlar için de bir göz aydınlığına döneriz. E, ve aynı zamanda e, kıymetli kardeşlerimiz, evlatlarımıza güzel bir gelecek bırakmaya da vesile oluruz. En azından herkes hani e, evinin etrafını temizlerse, kendi nefsini, e, yuvasını, e, çevresine bu hizmeti sunarsa, e, Cenab-ı Allah e, e, bilip amel ettiklerimizin yanında bilmediklerimizde de bize yardımcı olacağına şüphemiz yoktur. Bu açıdan biz Ramazan ayını bir mektep olarak bilelim, bir okul olarak bilelim. Müslümanlar için yeryüzü adeta bir mekteptir, bir okuldur ve dünyanın muhtelif yerlerindeki Müslümanlar da inşallah bu hassasiyet içinde olup birbirlerimize de dua edersek Cenab-ı Allah e, samimi olarak bu yönelişimizde e, bizimle beraberdir kıymetli kardeşlerimiz. Ee, özellikle bu ayımız Ramazan ayının bir eğitim ayı olarak topyekün ailemizi bir mektebe, bir okula adeta hal ve hareketlerimizle, tutum ve davranışlarımızla e, bizler e, bu Ramazan ayının her aşamasında Rabbimizle birlikteliğin, beraberliğin olduğu bereketli bir aya döndürmemiz mümkündür. Evet kıymetli kardeşlerimiz, Ramazan ayının bir programının daha sonuna geldik. Layıkıyla istifade etmeyi Yüce Rabbimiz hepimize nasip etsin. Cenab-ı Allah oruçlarınızı makbul eylesin. Rabbim günahlarımızı bağışlasın. Rabbimiz birlik ve beraberliğimizi kuvvetlendirsin ve Ramazan ayını ümmetin kurtuluşuna vesile olacak bir ay olarak yaşamayı bizlere nasip etsin. Ee, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.